Ne varsa her şey hatırımda.
Belki de o seni bulur.
Ya kızım, onca yıl nerelerdeydin yavrum?
Herkese merhabalar sevgili dostlar. Leyla dizisi 6. bölümü terör saldırısı sonucu bu hafta ekranlara gelmedi. Haftaya ekranlara gelecek. Sizlere 6. bölümle ilgili spoiler'ı vereceğiz. Tabii terörü şiddeti kınayanlar videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Leyla Cino'ya yardım ederken hiç beklenmedik eskilere gittiği yerde beklenmedik bir hamle oluyor. Fragmanda da görüyoruz. Özellikle ona Leyla denildikten sonra artık Cino'nun içine kurt düşecek. Leyla oradan toparlamaya çalışacak ama asıl önemli yer tabii ki Ferda ile Mali ile arasında gerçekleşen olay. Burada Mali nasıl kurtulacak? Tabii ki Ferda'nın çok istediği çocuğu ona vererek, yani kafasını karıştırarak artık Ferda ile Mali'nin çocuğu olacak. Bu da bütün dengeleri değiştirecek. Leyla burada yaptığı planda bir nevi başarısızlıkla karşı karşıya kalacak. Sevgili dostlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak dizilerden haberdar olabilirsiniz. Sizin yorumlarınız nedir videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.